Klasik ve Modern'in Modern serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel ve güzel bir araba var yanımızda. Hot hatch'lerin bana kalırsa kralı olan bir araba. Ama bölüme geçmeden önce hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü 2 ay gibi kısa bir sürede 2000 aboneye ulaşmayı açıkçası hiç beklemiyorduk. Bu yüzden çok müteşekkiriz bu konuda. Ve bunun devam etmesini ve bize yardımcı olmayı devam etmeyi istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip çok çok beğendiyseniz ve başka arkadaşlarınızın, akrabalarınızın, tanıdıklarınızın görmesini de istiyorsanız paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bu bize çok yardımcı oluyor. Bugün S3 var. Yani harika bir araba. Benim kişisel olarak en beğendiğim hot hatch modeli şu anda piyasadaki. Çok ciddi, çok agresif, çok karakterli bir araba. Bugün bu arabayla beraberiz. Bugün bu arabayı inceleyeceğiz. Bu arabanın Audi için öneminden, otomobil dünyasındaki öneminden bahsedeceğiz. Çok keyifli bir araba harbiden. Yani çok da bir şey <laughs> söylemeye gerek yok yani. Quattro bir araba ve çok karakteristik özellikleri olan bir araba. Zaten işte halk arasında bu arabaya, bu ve bunun gibi arabalara ya şaka makinesi diyorlar ya da kibrit kutusu diyorlar ya da go-kart diyorlar. Bence hepsi çok makul bu nickname'lerin. Şimdi biraz arabayı geçip arabadan bahsedeceğiz. İşte motorudur, zartıdır, zurtudur hepsinden bahsedeceğiz. Ondan sonra da sürüşe geçeceğiz ve sizlerle beraber olacağız. Evet, şimdi Audi S3 ile beraberiz. Audi S3 aslında 1999 yılında ilk çıktığında çok popülerleşmişti. Ama Audi bunu tabii her jenerasyonunda, her yeni neslinde bu arabanın iyice geliştirdi ve geliştirmeye de devam ediyor. Çok ciddi artık güçlere ulaşmaya başladı bu tarz hot hatch'ler. Bu arabada 2.0 TFSI diye tabir edilen 300 beygirlik, 310 beygirlik bir motor var. Bu motor 400 Nm tork üretiyor ve çok seri bir araba. Yani turbo beslemeli olmasına rağmen herhangi bir turbo lag bu arabada asla ama asla hissedilmiyor. İnanılmaz seri bir araba. Zaten bu arabanın biraz mantığı da bu. Yani ufak aileler için üretilen ve hem günlük kullanımda yormayan hem de pistte çok ciddi süreler alabileceğiniz arabalar olarak üretiliyor bunlar. Yani premium hot hatch'lerin Asıl mantığı bu aslında. Araba yani tasarım olarak ya A3 çok tasarım dili değişmiş bir araba değil. Hatları çok değişen bir modeli değil Audi'nin. Tabii her sene ufak ufak böyle güncellemeler, teknolojik güncellemelerle beraber arabaları yeniliyorlar. Bu araba dördüncü nesil, artık son nesil üretilen S3. Tabii bunun bir kuvvetli motoru, bir kuvvetli modeli daha var. O 2.5-5 silindir motorlu RS3. O da 400 beygir üretiyor. Ama bana sorarsanız S3 ile RS3 arasında yani güç harici çok bir fark var mı? Yok. Ama 310 beygir de bu araba için çok çok yeterli, onu söyleyebilirim. Tabii ilk jenerasyonu ile şu anki jenerasyonu arasında güç farkı olarak inanılmaz afaki güç farkı var. Yani yaklaşık 100-110 beygir civarında bir güç farkı var. Ve çok daha modern, çok daha keyifli bir araba haline geldi diyebilirim. Tabii arabada eksik hiçbir şey yok. İşte Bang Olufsen ses sistemi var, hafızalı koltuklar var. Zaten elektronik ayarlı koltukların hepsi. Çok güzel bir virtual cockpit var Audi'nin bahsettiği. Yani Audi'nin virtual cockpit olarak pazarladığı bir hayalet ekranlı bir göstergesi var. Önde Matrix LED farlar var. Çok güzel Quattro, klasik Quattro bir ızgarası var önünde. 4 tane egzozu var. Çakma egzoz değil bunlar. Çünkü yeni Audi'lerde, Mercedes'lerde bilhassa bu tarz böyle çakma egzoz çıkışları difüzörlere yerleştirilip yapılabiliyor ama bunda öyle bir şey yok. Bunda harbiden 4 egzozlu çıkış var ve sesi çok güzel, onu dinleteceğiz size. Ya motoru çok sesli, kabin içine de çok iyi bir şekilde bunu yansıtıyor. Quattro sistemi var zaten, yani Quattro sisteminden çok bahsetmeme gerek yok bence. Quattro sistemi çünkü artık bence herkes tarafından kabul edildiği üzere en iyi 4x4 sistemi. Yani bana kalırsa Subaru ve Quattro 4x4'leri sektördeki en iyileri, açık ara en iyileri. Şimdi ben normalde Bursa'da yaşıyorum ve daha önce Quattro arabayı karda kullanma gibi bir tecrübeniz olduysa çok başka bir seviyede Quattro. Özellikle bu tarz arabada inanılmaz keyif veriyor. Yani top speed bu arabalarda artık, ya bence pist odaklı arabalarda top speed konuşmanın çok bir mantığı yok. Daha çok tur zamanlarını etkilemesi için viraj hızları çok daha önemli bence. Ama top speed olarak da 260 elektronik limitli diye biliyorum. Ya 240'tır ya 260'tır. Diferansiyeller tabii bu arabada çok önemli bir faktör oynuyor. Çünkü Quattro sisteminin entegre olması ve daha iyi çalışması için Audi'nin yani yarı kilitli sportif diferansiyelleri kullanılıyor hem arkada hem önde. Ama gerçekten çok keyifli bir araba. Yani virajı alıyor. Biraz tabii hatchback olduğu için hafif böyle arkada yalpalamalar olabiliyor ama o kadarı çok normal. Yani çok büyük problem teşkil etmiyor. Eğer arabaya hakimseniz çok keyifli. Zaten yani direksiyonu çevirdiğiniz anda kafayla beraber arkada da çok bir şey olmadığı için araba direkt dönüyor yani. Yılan gibi böyle diye dönüyor.
Çok çok güzel bir araba. Yani çok beğeniyorum. Bence dediğim gibi hot hatch sınıfında bir numaralı tercihiniz olması gereken bir araba. Ve Quattro'da çok büyük kolaylık sağlıyor bu performansa. Tabii arabanı böyle şimdi arabanın içinde anlatmak kolay ama biraz sürüşü de geçtikten sonra diğer videolardan farklı olarak bu sefer daha canlı, <laughs> daha bilinmedik reaksiyonlarla beraber sizlerle olacağız. Şimdi sürüşüne geçelim biraz. Evet, arabadan bahsettik. Şimdi sürüşüne geçeceğiz. Sivil hayatta çok konforlu bir araba. Şu an mesela otomoddayım ve şanzımanın yağ gibi akıyor, araba yağ gibi akıyor. Böyle yani herhangi günlük hayatta herhangi bir rahatsız edici bir sertliği ve sportifliği yok. Aynı zamanda arabada Drive Select olduğu için tabii farklı farklı sürüş modlarına da geçiş yapabiliyorsunuz. Efficiency modu var. Bu verimlilik modu, Eco mod diyebilirsiniz. Onun haricinde Comfort var. Her şey çok yumuşak. Auto var ki ben bu arabayı otoda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eski bir Audi kullanıcısı olarak. Çünkü machine learning olduğu için araba size göre otomatik modunda aslında sizin sürüş karakteristiğinize göre ayarlıyor. Dynamic var. Dynamic tamamen spor. Her şey sert. Vites geçişleri sert. Araba çok agresif oluyor. Tabii bunda adaptif süspansiyon da olduğu için süspansiyonunu da ona göre ayarlıyor araba. Ve yani pist canavarı oluyor. Öyle söyleyeyim. Bunda maalesef ki bu arabada RS3'te var ama bunda race modu veya track modu gibi pist modları maalesef ki yok. Ama olmasa da olur, yeterli. Aynı zamanda bu hayalet göstergeden de tur vakitlerinizi, tur zamanlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Bu da çok ince bir klik diyeyim. Dediğim gibi şu anda 68 kilometre hızla çok sakin, yavaş, böyle süzle süzle gidiyorum. Yani normal A3'ten bir farkı yok otomodunda aslında bu arabanın. Klima açık, gayet. Dış sesler yok. İzolasyon gayet iyi. Ama böyle biraz gaza basayım, biraz da böyle hani uzasın diyorsanız işte o zaman kickdown.
Hemen oluyor. <laughs> Yani saçma bir ivmelenmesi var. Yani inanılmaz seri bir araba. İnanılmaz seri bir araba. Çok çabuk süratleniyor, çok çabuk durabiliyor da. Bu çok süper bir şey bu. Ama yani bu ivmelenme olayı yani çok spor bir arabada hissedebileceğiniz ivmelenmeyi bu arabada inanılmaz bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yani yüksek hızlarda yön değiştirmesi ki ondan bahsettim. Yani direksiyonu çevirdiğiniz anda kafa nereye giderse zaten arkasında da bir şey olmadığı için hemen arkası da takip ediyor. Ama tabii önden motoru, yani motoru önde olduğu için biraz virajlarda o ön ağırlık hissedilebiliyor arabada. Yani her ne kadar quattro olsa da, çok akıllı bir diferansiyel sistemi, çok akıllı bir çekiş sistemi olsa da o ön ağırlığı birazcık hissediliyor arabada maalesef ki, ama yani bu kabul edilebilir bir şey. Bu çok hani rahatsız eden bir şey değil açıkçası. Ama yani inanılmaz ivmeleniyor. Yani çok az bir böyle yarım gaz yaptığınız zaman bile araba pıtır pıtır yürümeye başlıyor. Ki zaten bilen bilir yani Quattro'nun lakabı aslında Gecko. Gecko aslında bir hayvan ve Gecko'dan geliyor. Harbiden Gecko gibi böyle pıtı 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 araba akıyor, gidiyor, yürüyor, gidiyor. Yani virajda da şu an çekim yaptığımız yer çok virajlı bir bölge değil. Hatta bayağı düz bir <laughs> bölge ama viraj içinde elimden geleni birazdan yapacağım. Çok da trafik kurallarına riayet ederek yapacağım tabii ki de. Kimsenin canı bizim bölüm çekimlerimizden daha önemli değil. Bu yüzden her zaman emniyet kemeri takılı, trafik kurallarına riayet çok önemli. Her şeyden önce güvenlik ve emniyet. Biraz yolcu konforundan bahsedeyim. Yani koltuklar rahat. Sürücü için çok rahat. Ama uzun yolda biraz problem yaşatabilir. Yorabilir yani. Sağ yolcuda da herhangi bir problem yok ama 4 kişi, 5 kişi biz bu arabaya sığalım, bagajı yükleyelim, işte 7 saat, 8 saat yola gidelim. Yani 3 saat, 4 saat bile zorlayabilir. Çünkü arkası dar. Tabii hatchback bir araba ve Quattro sistemi de çok fazla yer kapladığı için ekstra bir darlaşma mevcut maalesef. Ama çok da problem mi? Bu arabayı alıyorsan, biniyorsan bence çok da problem değil yani. 0-100 de deneyeceğiz müsait olduğu zaman. İnanılmaz bir kabine motor sesi verme işi var bu arabada. Bu harika bir şey. Şimdi Dynamic'i alayım. Çünkü önüm müsait, birazcık hızlanabiliriz.
Çok güzel yürüyor. Yani inanılmaz yürüyor araba. Ve o ikonik DSG popcorn'u, DSG pıt pıtı vites düştüğünde çok güzel oluyor. Yani tek kelimeyle mükemmel. Çok çok dengeli bir araba. İnanılmaz dengeli bir araba. Frende çok dengeli, çok kontrollü. Viraj çıkışında da inanılmaz kontrollü. DSG çok hızlı bir şanzıman. Yani bir anda pat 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 yapıp yükseltebiliyor. Çok çok güzel. Şu an otobana çıktık. Rahat, relax, sakin, huzurlu. Çok keyifli. Basınca yakıyor tabii. <laughs> Bugün de biz biraz bastığımız için aslında yaktı. Ama normal şartlar altında bu arabayı uslu kullanırsanız bu araba cebinize çok daha zarar vermez diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü mild hibrit bir sistem var ve Audi'nin mild hibrit sistemi özellikle dizel arabalarında inanılmaz verimli çalışıyor. Yani 204 beygir 2000 TDI motorlarda bile, dizel motorlardan bahsediyorum tabii ki de. Yani absürt derecede düşük yakıt tüketim oranları ortaya çıkabiliyor eğer üsturuplu kullanılırsa. Yani bunu altını net bir şekilde çiziyorum. Bastığın zaman bütün araba, yani basıldığı zaman diyeyim daha doğrusu, bütün arabalar yakıyor. Mesela şu anda Dynamic'ten çıkıp otoya alıyorum arabayı. Şu an 95 km hızla gidiyoruz ve 100 kilometrede 5 litrelik bir yakıt tüketimi var arabanın. 93 kilometrede. Yani 2 litre benzinli Quattro, sürekli 4x4 ve 310 beygirlik bir araba için otobanda bu yakıt çok çok yeterli yani. Benim bu arabadan mesela, yani bu araba spor bir araba. Bu vites kulakları biraz daha sportif olabilirdi. Koltuklar biraz daha sarabilirdi. En azından bu bel destekleri yani virajlarda falan böyle bir tık hani öyle öyle yaptırıyor. O kadar da olur ya. Onda da yapılabilecek bir şey yok. Çok iyi oturuyor. Ama dediğim gibi virajda bir ön ağırlık hissediliyor ya. Yani biraz daha ağırlık dengesi biraz daha böyle arabanın ortasına doğru olabilirdi. Benim kendi kanaatim tabii ki de. Özellikle şu an mesela bayır aşağı dönüyoruz ve Ben bu arabayı şöyle tabir etmek istiyorum. İşi özetlemem gerekirse. Bu araba tam bir toy poodle. Yani ufak, sevimli, böyle dışarıdan baktığında çok sevimli, böyle çok tatlı duruyor. Böyle yanaklarını sıkasın geliyor. Ama hani o toy poodle'ların şeyi vardır ya böyle hani bir anda enerji patlaması yaşar, oraya koşar, buraya koşar, işte oyuncağını alır ağzında parçalamaya başlar falan. Yani içi seni dışı onu yakıyor aslında. Yani bir tık ben bu arabayı, bu tarz hot hatch'leri ama özellikle bu arabayı Toy Poodle'a benzetiyorum. Çünkü yani dışarıdan hani A3 gibi gözüken bir araba ama abi binip kullandığın zaman çılgın bir şey yani. Çok çok çılgın. Evde gezsin, sataşsın, yakandan çeksin, paçandan çeksin. Tam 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 öyle bir araba. Başkasının kucağına ver ama öyle kuzu gibi yatar. Tam tam olarak toy poodle. Birebir. Kulakçıklar biraz daha agresif olabilirdi. Ben bu plastik kulakçıkları hiç sevmiyorum. Biraz kendi arabamla da alakalı tabii de. Bu tarz ciddi spor arabalarda bence bu tarz plastik aksamlardan biraz da olsa kaçınılması lazım. Evet, segment olarak hatchback segmentinde bir araba ama bence biraz arabanın ruhunu biraz olsun öldürüyor. Sakin, yumuşak. Ki şu an dynamic modda olmasına rağmen yine bile çok sakin ve yumuşak yani. Yolda en azından yormuyor. Gayet keyifli. Biraz sol öne fazla baskı biniyor. Leziz. Mükemmel. Yani umarız ki artık bu elektrikli arabalar da tabii çok heyecan verici şeyler ama yani bu hissiyat bambaşka. Yani bu ruh hissettiriyor arabada. En azından yani öyle söyleyeyim. Arabanın ruhu var ve sen her vites attığında, her o devir yükseldiğinde böyle ekstra bir sana bir şeyler söylüyor gibi hissettiriyor yani. Benim en azından betimlemem bu yönde yani. Ama çok çok oturaklı, çok çok nizami, çok güzel bir araba yani. Yani RS3, S3, bence S3 çok yeterli. İnanılmaz yeterli. Çok rahat.
Evet, bugün tatlı mı tatlı, şirin mi şirin, bir o kadar da vahşi Audi S3 ile beraberdik. Kesinlikle çok bambaşka bir tecrübe. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Devam serilerimiz bakalım ne olacak bilemiyoruz artık. Göreceğiz. Ama devamı gelecek ve devamının gelmesini istiyorsanız da mutlaka beğenip, abone olup, yorum yapmayı ve hatta paylaşmayı unutmayalım. Bize çok yardımcı oluyor gerçekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere diyorum ve kendinize cici bakın. Bay bay.